Arkadaşlar, büyük bir paketim daha geldi şöyle. Ne olabilir? Motor gibi Lamborghini'm geldi benim <laughs> dermişim. Bu benim büyük bisikletim arkadaşlar. Bana çocuklarımın hediyesi, anneler günü hediyesi. Açınca tekrardan görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün ben bu benim Lamborghini dediğim bisikletim anneler günü içinden. Bir de ikinci hediyem, üçüncü hediyem de böyle torba içinde güzel gelen parfümler alıvermişler çocuklar bana. Böyle. Ondan sonra öbürküsü nerede? Bir tanesi böyle. Bir tane de kremim var. Kremim bitmişti. Bunlar bana bir sene yeter. Kremimi bulamadım. Nerede acaba? Burada. Bunu kullanıyorum. So. En sevdiğim krem. Böyle daha takıştırmadık tabii ki. Dün geldi. Biraz düzelteceğiz, takıştıracağız. Bir de sigortası olması gerekiyor. Onu yaptık. Bisikletin. Da evimizde içinde. Bodrum katında kelamımız var. Oraya koyacağız inşallah. Böyle. Güle güle, Allah belası kazasız binmeyi nasip eylesin, amin. Şöyle. Herkese anneler günü kutlu olsun.